Milliyetçiliği ayaklar altına aldık diyen Başbakan Erdoğan'a yurttaşın tepkisi büyük. Milliyetçilik yurt sevgisidir, vatanseverliktir diyen Denizli ve Trabzonlu yurttaşlar ulusal kanala konuştu. İşte yurttaştan milliyetçilik dersi.
Kimse bizim karşımıza Kürtlükle çıkmasın. Kimse bizim karşımıza Türklükle de çıkmasın. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız.
Milliyetçiliğin ayaklar altında değil de baş üstünde olması gerekir.
Bu memleket o milliyetçilikle beraber kurtarıldı ve bu memleket o çizgi üzerinde de devam ediyor ve edecek de.
Bu dış emperyalist güçlerin bir kukla şeklinde, bir piyon şeklinde bir bizi bölüp parçalamaktır bu.
Milliyetçiliğin kavramını tam olarak kavrayabilse o kelimeleri zaten kullanmaz.
Ya milliyetçilik bir vatan sevgisidir. Milliyetçilik yurtseverliktir, vatan sevgisidir, vatanseverliktir. Yani bu tür bir talihsiz konuşma bence yani. Çok bir talihsiz konuşma. Onun için ben hani şey görmedim, normal görmedim yani bir vatandaş olarak.
Türk milletini ayaklar altına e, nasıl almıyor ben? Mantığım almıyor onu. Böyle bir şey olamaz yani.
Buna denecek bir şey var mı ya? Son derece ayıp, çirkin bir laf. Atı zatından milliyetçiliğin ayaklar altında değil de baş üstünde olması gerekir.
E, Türk milliyeti hakkında böyle bir ifade kullanılması, Kürt milliyetinin de böyle tanımlanması, diğer ırkların da bu şekilde tanımlanması doğru bir yaklaşım değildir, şık değildir en azından, etik değildir, ahlaki değildir.
Bir milliyetçinin ayaklar altına alınması veya böyle konuşulması hem etik değildir hem dürüst değildir. Daha önce bu e, milletleri, bu e, şeyleri e, Türk e, herkese iyi sunan, sonra da ayaklar altına alan bir zihniyete biz okey demiyoruz.
Tayyip Erdoğan'ın milliyetçiliği ayaklar altına aldık sözünü Denizli'de yurttaşlara sorduk.
Tayyip Erdoğan zaten B A P başkanı. Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'de başbakan oluş sebebi Türk milliyetçiliğini ve Türk insanı Türkiye'yi yok etmek. Bu açık. Bunu tartışmak bile abesle iştigaldir yani.
Milliyetçilik ayaklar altına alınmamalıdır.
Bizim ayaklar altına almamız gereken ırkçılıktır. Milliyetçilik değil. Ben sonuna kadar Türk milliyetçisiyim, Atatürk milliyetçisiyim ve bunu sonuna kadar da savunacağım. Milliyetçiliğin ayaklar altına alınmasını da asla kabul etmiyorum.
Tayyip Erdoğan burada Türk milliyetçiliğini ayaklar altına alıyoruz demekle aslında bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan bu cumhuriyetin, halkının kültürünü, onun geleneklerini, göreneklerini ve Atatürk'ün önderliğiyle başlayan bu devrimleri ayaklar altına alıyoruz demektir. Yani